Cumhuriyet Halk Partisi çevrenin etkisizleştirilmeye çalışıldığı sosyal konut adı altında pazarlanmaya çalışılan ama bakıldığı zaman sosyal konuta benzemeyen bir alanda siz buraya TOKİ'nin öngördüğü şekilde bir inşaat yaparsanız öncelikle su kaynaklarımızı bitireceksiniz. Kastamonu Bozkurt, Bursa Mustafa Kemal Paşa, Lala Şahin, Samsun Canik, Sinop Ayancık. Daha önce burada yaşanmış örnekleri olan yine bu iktidar tarafından yapılan birçok canların kaybedildiği alanları tekrar yapımına burada başlamış olacaksınız. Şu anda burada konut alanının yapılacağı alan genelde alüvyonlu toprakların olduğu, kil alanlarının olduğu bir yer. Bu anlamda depremde ilk gidecek, ilk göçecek alanlardan bir tanesi bu alandır. Burasını bir rant uğruna burayı feda ediyoruz. Bunu yapanlara yazıklar olsun. 18 bin insanın yaşayacağı bir alan, 4500 konut ve sosyal tesisleriyle beraber koca bir proje. 12-13 milyar liraya mal olacak. Acaba yeterli mi olacak? Hayır. Bittiğinde en azından 25 milyar liraya. Bu daha önce olduğu gibi bazı alanlarda yapıldığı gibi sökülecek. Bu proje burada olmamalı. Bu proje Barsak'ta olabilir. Bu proje başka alanlarda olabilir ama su kaynaklarının olduğu yerde toprak zemininin uygun olmadığı alanlarda olamaz, olmamalı.
Buradayız. Daha doğrusu bir katliama, olası bir katliama dur demek için buradayız. Daha önce biz bu senaryoları aslında yaşadık. Nerede yaşadık? Boğaçayı projesinde yaşadık. On binlerce kişi haftalarca süren direnişlere rağmen, haykırmamıza rağmen maalesef ki proje gerçekleştirildi. Ve bugün geldiğimiz noktada geri dönüşü olmayan doğa, canlı ve tabiat katliamı gerçekleşti. Bugün yine burada TOKİ konutlarının adı altında yapılmak istenen bir proje var. Bilimsel hiçbir rapor kamuoyuyla paylaşılmadı. Bizlerden gizli, alelacele raporlar sunularak ÇED raporlarına ihtiyaç yoktur deyip işlem tamamlandı. Dolayısıyla bizler yarın olası bir faciaya bugünden dur demek için buradayız. Hepinize hassasiyetinizden dolayı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz.
TOKİ burada 4000'in üzerinde konut, 70'in üzerinde dükkan projesi yapacak. Ve geldiğimiz alanda maalesef yine bu bölgede çalışma yapılmadan, bu bölgenin hassasiyetleri gözetilmeden biz yaptık oldu mantığıyla yapılacak bir proje. Devlet Su İşleri'nin burayla ilgili bir yazısı var. AFAD'ın bir yazısı var. Burasının Çandır Çandır'dan dolayı taşkın alanı olabileceği yönünde maalesef 2 günde de valilik ÇED gerekli değildir raporu vermiş dün. Niye göre valiliğin ÇED gerekli değildir raporunu da verdiğini çok merak ediyoruz. Bunun Türkiye'mizde çok örnekleri var. 2012'de Samsun Canik'te yaşanan taşkınlıkta 5 canımız orada hayatını kaybetti. 4'ü çocuk, bir yetişkin. Daha sonra 2020 yılında Giresun Dereli'de gene bir taşkın yaşanıyor. Dere yatağına inşaat izni veriliyor. Orada da 15 yurttaşımız hayatını kaybediyor. Ve buralara inşaat yapılarak telafisi güç, bedelleri ağır sonuçlar doğuruyor. TOKİ'nin, Antalya'nın hiçbir yeri kalmamış gibi burada hem Antalya'nın su kaynaklarına, tarım alanına zarar verecek bu projesi bir an önce revize edilmelidir. Kuraklık yaşadığımız bu dönemde su kaynaklarımıza canımızdan çok önem vereceğimiz bu dönemde su kaynaklarına zarar verecek bu TOKİ projesi burada yapılmamalıdır. Buradaki siz duyarlı yurttaşlarımızla beraber Antalya halkının bu TOKİ projesine tek yürek olarak hep birlikte dur diyeceğiz. Daha uygun yerlerde TOKİ inşaatının yapılmasını ya da bu projenin revize edilip yapılmasını talep ediyoruz. Teşekkür ediyorum.